Merhaba arkadaşlar. Bugün 3. sınıf matematik ders kitabından sayfa 77'yi yapacağız. Şimdi başlayalım hazırsanız. Konu değerlendirmeye geçtik. 1. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. Burada işlemler varmış. Biz de bunları zihinden yapacağız. A seçeneğiyle başlayalım. Eşittir 2 ile 5, 7'yi 7 yazalım. 3 ile 6, 9. 97. A 97. B'ye geçelim. 43 artı 56. 6 ile 3, 9. 5 ile 4, 9. 99. B 99. C'ye geçtik. 75 artı 18 eşittir 8 ile 5, 13, 13. Burada da elde var. 1 ile 7 ise 7 ile 1, 8, 9. 9. Evet arkadaşlar, zihinden yapalım. 19 ile 24'ü toplarsak cevabımız bakalım 9 ile 4, 3. 9 ile 4, 13. 2 ile 1, 3, 1 de elde 4. Cevabımız 43. Aşağıda ikinciye geçelim. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. 418 artı 7 eşittir 8 ile 7, 15, 15, 1 ile 1, 2, 4. 425. B'ye geç bakarsak 624 artı 9. Toplarsak 9 ile 4, 13, 13, 2, 3. Bu da 633. Evet arkadaşlar, zihinden yapabiliriz burada. Bunda 514 artı 8, 8 ile 4, 12. Bir de 2, 1 ile 1, 2, 5'te kaldı. 522 cevabımız. 276 artı 5, 6 ile 5, 11 eşittir. Burada eşittir koymayı unuttuk. Eşittir 6, 5, 6 ile 5, 1, 7, burada 8, 2. 281. 3'e geçelim. Geçelim şöyle.
Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. Evet arkadaşlar, bunlar da zihinden. Eşit de yapalım şimdi. 300 artı 60. 60'ı bir 0 olacak sonu. 6 tek kalacak. Bu da 3. Ona sayabilirsiniz. 400 artı 20, 410, 420. 420 yazabiliriz. Zihinden yapalım bunu. 600 ile 70, 670. Bakın arkadaşlar, zaten siz cevabı söylüyorsunuz. 780. Buraya hemen 780 yapabiliriz. Yazabiliriz. Çünkü cevap 780. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir sürüde 300 koyun, 80 tane kuzu vardır. Sürüde kaç tane hayvan olduğunu zihinden hesaplayınız. Ona sayabiliriz. 310, 320, 330, 340, 350, 360, 370, 380. 380. 8 onluk saydık, 380 oldu. Şimdi kontrol edelim. 300 artı 80 eşittir 380. Evet arkadaşlar, ama siz işlem yapmayacaksınız. Cevap 380. Beşinci sorumuza geçelim. Bir yardım kermesinde ilk gün 45, ikinci gün 37 dilim bir kek satıldı. Bu kermeste iki günde kaç dilim kek satıldığını zihinden hesaplayınız. Bu da zihinden demiş burada da, dördüncü sorumuzda da. Birinci gün 45, ikinci gün 37 dilim kek satıldı. Toplayalım. 45 ile 37'yi 37. Evet arkadaşlar, toplayalım. Cevabımız 82. Kontrol edelim mi? 37 artı 45 eşittir 82. Burada da 7 ile 5 12, 1, 4 ile 3 7, 1 elde 8, 82. Doğruymuş cevabımız. Altıncı sorumuza geçelim. Ebru yeni aldığı öykü kitabını 2 haftada okuyup bitirdi. Birinci hafta 100 sayfa, ikinci hafta 60 sayfa okudu.
Ebru'nun okuduğu kitabın kaç sayfa olduğunu zihinden hesaplayınız. Zihinden hesaplayınız. Bu da zihinden şimdi. Yani bu sayfanın hepsi zihinden. Şimdi birinci gün 100 sayfa, ikinci gün 60 sayfa okuyup kitabı bitirmiş. Evet arkadaşlar, yani birinci hafta 100 sayfa, ikinci hafta 60 sayfa. Zihinden 100 ona sayabiliriz. 100'e 6 onluk ekleyelim. 110, 106, 120, 130, 140, 150, 160. Cevabımız 160. Kontrol edelim. 100 artı 60 eşittir 160. Evet arkadaşlar, siz de kontrol etmek istiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. 4, 5 ve 6. sorularda gibi. Cevabımız 160. Burada cevabımız 160. Burada cevabımız 82. 5. Dördüncü sorunun cevabı 380. Beşincisinin cevabı 82. Altıncı sorunun cevabı az önceki çözdüğümüz 160. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.